Bu okul çok eski bir okul. Yaklaşık elli altmış yıllık bir okul. Ee, bir, bir, iki bloktan oluşuyor. Bir blok on beş sene önce güçlendirilmiş. Diğeri tamamen depreme dayanıksız. Ee, yaklaşık doksan santimetre temeli olan yığma bina olan bir bina. Güçlendirildiği söyleniyor. Fakat okula girdik, gezdik, baktık. Güçlendirilmiş hali bile son derece ürkütücü. Mezar görünümlü gibi. Yaklaşık yedi yüz elli tane velisi, öğrencisi olunan bir okul. E, Nisan ayında güçlendirilme bittiği için bizi tekrar okula gönderecekler. yedi yüz elli veli de çocuğunu bu okula göndermeyecek. Eğer gönderirlerse. Biz yıkılıp tekrar baştan yapılanmasını istiyoruz. Eğer yıkılıp yapılmayacaksa da şu an misafir olduğumuz okulda eğitim hayatımıza devam etmek istiyoruz. Güçlendirildi. Biz dilekçeler yazdık. Güçlendirildiği için tekrar gelip denetimden geçecek. Ama şu anda henüz denetimden geçmedi.
Okulumuzun yıkılıp tekrar yapılmasını istiyoruz. İmar sorunundan dolayı tekrar yapamayacakları için yıkılsın yapılmasın. Misafir olarak gittiğimiz okulda devam edelim diyoruz. Güçlendirme yapıldı dediler. Eskisinden daha vahim oldu. Ben bizzat gezdim, gördüm. Kolonsuz tavana kirişler yapılmış. Her sınıfına T şeklinde kirişler yapılmış ve bunlara hiçbir kolona ayağa bağlamamışlar. Yok, havada tonlarca ağırlık temele yük bindiriyor. Zaten doksan santim temeli olan yığma bir bina burası. İstemiyoruz açıkçası, bu sesimizi duyurmak istiyoruz. Olmuyorsa bakın, olmuyorsa olmasın. Gittiğimiz okulda devam edelim. Yeter ki buraya geri gelmeyelim. İlle de buraya geleceksiniz derlerse biz çocuklarımızı okula göndermeme eyleminde bulunacağız. Bunu da bildireyim.
Ee, buradaki bir sürü e, kolonlar yok. E, bir deprem anında burası yıkılacak ve hepimize, hepimiz öleceğiz.
Biz yeni okul istiyoruz. O okula gitmek istemiyorum. Okula gidersem o okul yıkılır, mezar olur.
Okul yıkıldıktan sonra kurtarma ekiplerini kesinlikle istemiyoruz. Diri diri çocuklarımızı mezara gömüyorsunuz. Ee, gelmesin efendim. Kurtarma ekipleri bu binanın altında yedi yüz elli öğrenci kaldıktan sonra ekipler gelmesin. Kurtarma ekiplerini kesinlikle istemiyoruz. Şimdi geriye yapılıyorsa şimdi yapılsın. Çocuklarımız ölmek istemiyor, yaşamak istiyor.
Hemen devam.